Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynuyoruz.
Rose. Evet.
Evet. Ve oyun başlıyor.
Evet.
He, pardon.
Aa evet.
Öbür turun şeylerini gösteriyor şu anda.
Murder kazandı.
Murder kazanmış. Evet. Şimdi size bir iki yer, gizli yer göstereceğim.
Şimdi
Bir iki tane.
aa çok şaşırdık.
Gerçi bu gizli yerleri herkes biliyordur da.
Ben bilmiyorum valla.
Bilmiyor mu?
Aa orada buton gibi bir şey var sanki. Nerede?
Eskiden orada da bir yer vardı da orayı kapatmışlar herhalde. Şimdi bak buradan böyle giriyorsunuz.
Evet arkadaşlar ben burayı biliyorum.
Aha bak girdik.
Evet.
Bakın burada oyunun yapımcısının karakteri var.
Karakteri.
Oyunun yapımcısının karakteri var.
Peki buradan nasıl çıkıyoruz?
Bakın sinirlenmiş.
Aa bakar mısınız?
Buraya bıçak atmış. Sinirlenmiş.
Televizyon açık kalmış.
Niye sinirlenmiş?
Belki kapı açık olabiliyordur abi. Denesene. Güzel.
Şimdi buradan nasıl çıkacağız?
Oyun başlayınca çıkabiliriz. Oyunun başlamasını bekleyeceksin. Oyunun başlamasını bekleyeceksin.
Aha, çıktık.
Çıkmadık. Ne yapacağız?
Şimdi buradan nasıl çıkacağız?
Oyun başlayınca çıkacağız. Ha oyun başladı evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, oyun başladı ve innocent olduk.
İnşallah imposter. Ah be.
Ya ne innocent ya. Gerçi ilk dakikadan bize imposter vereceğini beklemiyorum da.
Bence biz buraya saklanalım abi.
Yok. Şuraya saklansak mı? Ha. Ne oluyor orada? O ne öyle? O ne öyle?
Çocuk oturdu.
Kime sıkıyorsun oğlum? Aşağıda birisi mi vardı, ona sıkıyor? Aha. Yo, o değil herhalde. Bu adam değil.
Yoksa bizi görüp öldürebilirler.
Biz burada duralım. Saklanalım burada. Bizi buraya gelip yakalarsa nane yeriz. Evet. Çıkalım buradan. Aha, araba garajına geldik. Bakalım, bakalım, hadi bakalım. Aha bu. Bu değil mi? Bu mu? Bakayım.
Katil bu da mı? Aynen.
Evet. Katil çok yalnız. Bence kaç oradan. Yoksa çalışmasını mı izleyelim? Kaç, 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 kaç.
Aha.
Geliyor. Ah. Katil. O değilmiş.
O. Aa bu.
İşte bak gördüm. Gördüm dedim.
Adamın üstünde üstünde gidiyorum.
<laughs> Ya arkadaşlar.
Ha.
Bir tur ben oynayayım abi.
Oyna.
Evet.
Ya. Tüh be. Arkadaşlar şimdi bunun beklemesi biraz uzun sürüyor.
Biz size gösteririz.
Biz size bir iki dakika sonra tekrar gelip göstereceğiz.
Başlatırız.
Evet arkadaşlar, geri döndük. Bir iki dakika oldu ve Şerif kazandı.
Evet. Bir sonra çıktı.
Şimdi kardeşim oynayacak demiştik. Buyur.
Teşekkür ederim.
Halay çekelim.
Evet, hayal. Hayal. Söylemiyorum.
Hayal değil, halay.
Halay. Evet, sordum.
Taradat tat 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 tat.
Derede. Erik dalı gevrektir. Ha, o ne? Açıyoruz herhalde burayı.
Bas.
Açalım. Evet.
Aa evet, açıldı.
Tahmin ettim.
Bu arada çok güzel. Bas ona bir. Bak gel buraya.
Geldim.
Aa bir tane. Bak. Şuraya gel. Hayır adam. Katil bu da mı? Aa, bu muymuş değilmiş.
Anne. Kaç kaç kaç. Abi kaçmamız lazım. Farkındasın değil mi? Anne. Kapat kapıyı. Kapıyı kapat. Evet arkadaşlar. Pardon. Kapıyı kapattık.
Evet kapıyı aha. Burada bir yer mi var? Yok.
Oraya zıplayabilirdik aslında orada olsaydı.
Aha katil bu mu?
Allah, adam geldi.
Katil bu da mı?
Adam geldi, kaç. Burada arkadaşlar şey haritası var. Neydi? Allah. Şerif. Şerif'in yanında dur abi. O seni korur. Imposter'dan korur. Imposter aşağıda Şerif.
Aşağıdaki elinde bıçak vardı. Kaç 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 kaç.
Allah.
Kaç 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 kaç.
İki tane şeyimiz olacak.
Klon yapalım mı kendimize?
Ama nasıl yapacağız ki?
Bir saniye, adamlar orada can derdinde. Biz burada
<laughs> Klon derdinde.
nasıl çıkar? Aa, kazandık.
Victory! Oley! Oley! Ha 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 yapalım bir.
Kazandık.
Ha ha ha. Ha ha ha. Kazandık. Oley! Yes!
Şimdi ben oynuyorum.
Evet, şimdi abim oynuyor.
Hey, Hero kazandı. Evet. Arkadaşlar bir iki dakika bir ara verelim.
Yine.
Birazdan öbür tur birazdan başlayacak.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi bir dahaki tur başladı. Yine innocent olduk. Ya benim bu innocentlerden çektiğim nedir ya?
Oyunun yapımcısı da kızmış ve
Buradan tankla bize size gönderiyor bakın.
evet. Niye Pro 16 ASG bir türlü impostor olmadı dedi. Az önce adamın elinde sanırım birisi, bak şu impostor abi bence.
Arkada birisi öldü değil mi? Hı.
Neden biliyor musun?
Hayır, onlar değil. Çünkü ses gelmedi.
Ama evet, doğru.
Aa, çıktım.
Evet.
<gasps> Koş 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 koş.
Allah! Kaç kaç koşar ah ya.
Ya.
İlk baştan ölecek ya.
Ya bu ne ya? Bu ne ya? Dakika bir gol bir ya.
Of.
Arkadaşlar şimdi 2 dakika siz bekleyin. 2 dakika sonra tekrar geliriz.
Hayda. Evet arkadaşlar.
Şimdi oyun başlar birazdan.
Acaba buraya gidebiliyor muyuz abi?
Nereye?
Oraya. Bak.
Gidilmiyor zaten.
Ya oraya gitsek olurdu.
Duvar koymuşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda oyun başladı. Aa pardon, oyun bitti.
Başlamadı. Daha oyun yeni bitti.
<laughs> Şerif kazandı.
Evet.
Hero kazandı.
O Şerif değil Zeynep. Şerif'e herhalde o şey yapmış.
He, Şerif öldü.
Ölmüş.
Onun silahını almış.
Onun silahını alıp şey yapınca hero oluyor. Ama
He.
böyle şerif öldürse şerif yazıyor. Anladın mı?
Hı hı. Anladım. Evet, Hero yani Şerif. Yeni Şerif. Biz ona yeni Şerif diyelim. Yeni Şerif öldürmüş. Yaşasın. Hayır.
Maç başladı.
Evet. İnşallah. Oyun murder.
Murder'ım.
Murder.
İşte bu kadar basit.
Aa, abi.
Sonunda.
Ben bu oyunu kazanmak istiyorum.
Sonunda murder'ım.
Ben oyunu kaybederim.
Sonunda murder'ım.
O yüzden. Ama o aşağıda kız var. Onu öldürelim mi?
Sonunda murder'ım.
Ama insan adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Murder'ım.
Kaç. Bak buradan birisi girmiş, buradan böyle girmiş.
Evet.
Bu arada ayak kolları.
Biliyorum Zeynep. Aha, burada birisi varmış herhalde.
Ayak izleri.
Tek başına gördüğüm kişiler hemen çat çat.
Çat, kıyma. Gözyaşına bile bakmadan. Gönder. Evet.
Şöyle merdivenden çıkalım.
Önümüze hala bir kişi bile gelmedi.
Girdim. Aha.
Ama ordu var.
Herkes
Ordu. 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 Bir tane kız gitse.
burada.
Neyse de.
Kimse yok ya.
Of. Aha bir tane çocuk ama yanında çocuk var.
Evet işte o yüzden diyorum ben de zaten.
Adam bizim murder olduğumuzu anladı.
Nereden biliyorsun?
Çünkü bizim o zaman bizim yanımızdan gel. Şüphelenmeseydi bizim yanımızdan gelebilirdi. Evet. Bir saniye. Sonra devam et.
Evet. Kimse yok ya. Yani tek başına birilerini arıyorum da yok herhalde. Herkes orada. Gidip şimdi biraz yargı dağıtalım. Değil mi? Biraz yargı dağıtalım. Bak bir de bilerek ki herkes kesin böyle şey bilerek şey yapıyorlar. Yalnız dolaşıyorlar. Şimdi elime çıkaracağım bıçağı. Buraya birisi mi girdi?
Bakalım. Ay.
Buraya birisi girdi sanki. Şimdi yalnız bulduğum hemen
Tak tak. Doğruyoruz. Ama adamlar görür.
bir şey olmaz görsün.
Şerif o çıkarsa ne yapacağız? Külahları bozuşacağız.
Şu oturan kızı at.
Neden?
Oturan kız Şerif. Şerif. Şerif mi o?
Ya zaman bitti.
Ya o.
Ya işte zamanı böyle değerlendirmeniz lazım. Benim gibi olmayın. Neyse arkadaşlar kaybettik.
Kaybet.
Zamanla kaybettik. Ama Şerif'i...
Murder.
Aa, az önceki Şerif'miş. Ama yine de innocentler kazandı.
Aa.
Neyse arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Evet. Bu kadar. Kanalımıza abone olmayı
Yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın.
unutmayın. Görüşürüz.
Bir dahaki videolarda görüşürüz.
Görüşürüz.